Hepinize merhaba arkadaşlar. HOAXER TV kanalına hoş geldiniz. Ben Burak Can Aslan. Bugün sizlerle birlikte Aragami 2'ye kalmaya devam ediyoruz. Aynı zamanda Twitch'te yayındayız. İzleyen dostlar da burada. Evet, göreve gidelim. Sumire'nin eski ustası. Sumire'nin eski ustası Akatsuki'de nüfuslu bir vatandaş. Bilgi almak için onu yakala. Yakalayalım abi. Yakalayalım abi. Adımı da verelim abi. Gidiyoruz yeni bir göreve. Bir bilinmeze doğru gidiyoruz. Adam kaçırmaya gidiyoruz. Şöyle yapmıştık. Şurada bir altın kesesi gördük. Direkt bununla başlayalım. Güzel. Canlı bir düşman, canlı bir hedefi en yakın portala taşıyarak yakala. Ve hedef portalın yanına bırak veya fırlat. Eğer bu süreçte hedef ölürse anında başarısız olur görev diyor. Tamam. Az daha görülüyordu var ya. Şu vatan haini bizi görüyordu az daha vatan haini. Hadi seni şuraya, tamam. Burada tek şansın yok aslında, şansın var yok arası tek. Tek şansın var gibi yok gibi. Durumda ilerliyoruz oyunda. Hehe boy, selamünaleyküm, aleyküm selam. Yani ninjalık öldürmekten kaçmak filandır. İlerleme şeklim benim. Abi geçmiyor mu sen açı?
Uğraşmayın ben. Hadi oğlum, hadi oğlum. Hadi hadi. Hadi canım, seni de öldüreyim bari, o zaman burada. Para değerli, para değerli. He kardeş, seni nereye gömeceğiz şimdi biz? Para değerli biliyorum, para topluyoruz da. He şöyle gömer, tamam. İyi iyi para topla, iyi para topla sen. Abici sen seni ayırman gerekiyor. Çek bu tarafa doğru.
Mitatare kosho.
Tamam. Direkt aşağı indir olduğu gibi direkt üstüne düştük direkt. Güzel hareket attık. Bu oyunu biz bayağı ısındık. Yani 8. bölüm falan oldu herhalde. Isındı oyunu. Hiçbir şey yok abicim. Yattın aşağı. Geldin bana verdin. Tamam. Aldım attım seni buraya. Tamam devam. Böyle al abi. At şöyle.
Böyle gizlen.
男、
İyi. Benim falan almam hiç şey olmadı, hiç şey olmadı, hiç şey olmadı.
独立では。
Var mıydı bize can varmış ha. Hah iyi iyi. Son hamle al, o çocuğun kurtardı kendimizi gibi oldu. At buraya. Son devam ilerlemeye. Son anda kurtardık kendimizi diyebiliyorum. Allahu Ekber. Ha, ha, işte bu sıkıntı açan bir hamle oldu benim için. Ha, ha, sıkıntıya girdim azıcık. Kaç, kaç, kurtar kendini, kaç, kaç. Biri peşimden geldi, cezasını buldu öyle veyahut da böyle bu şekilde, şu şekilde. Güle güle. Böyle böyle halledeceğim burayı.
Tut abicim. Tut devam et. Tut devam et. Biraz daha şey atalım. Tut devam et böyle, tamam. Nerede bizim neredesin? Haydi haydi li yar. Ara mara yok. Ara ara söyleyeceğiz bu yoldan abicim. Aman abicim, aman abicim. Tek tek böyle topla doğru hepsini indireceğim. Şimdi gelen bir hareket bu arada bu. Artık öyle kimsenin kalmadı yoracak. Al abimiz hedefimizi. Sen de kanka, sen git. Gel abi, gel abi. Aynen abi. Ha, güle güle.
Abi seni şöyle bırakalım. Birileri uyanıp gelmesi lazım buraya mevzuya. Çünkü bu adam çağırmaya gitti. Adamlar! Bizim adamlar öldürüyorlar. Lan yardım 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 demesi lazım birisi diyor da. O adamı belliyoruz. Önümüzde olan seni çalışıyoruz. Önümüzde seni yolumuzu açıyoruz. Abimiz orada yatıyor. Gitme abi. Kal burada abi. Vurmaya gel abi. Ne yapıyorsun? Kararını ver. Seni de avlayacağım ben. Avlayacağım ben. Görmeye alabildiğin altı ilerlemeye çalışıyoruz. Gerekirse 15-20 belki 30 adım ilerimiz gerimizde oluyor adamımız. Hedefimiz götüren hedef. Ama götürüyor bir şekilde adamımızı biz. Sen bir dur şurada. Yine taşlar seni. Tam emin olalım biz. Şimdi bir garantide olsun. Hey. Bir yandan öldü sandım, ayağım çıkıyordu var ya orada.
Bunun anlamı anlamaz da. Abi adamı kaybettik, ne oluyor falan olduydum böyle anlık. Sen gibi şöyle bırak sen. Tamam, daha rahat ilerleyebileceğiz şimdi, tamam. Çok daha rahat ilerleyebileceğiz şimdi. Onu rahatlattık kendimizi. Al abi seni. Güle güle. Sana elveda. Herkes kendi yoluna. Benim canım kalmamış. Tek tabi canım varmış ha bu arada. Ben 2 saattir böyle oynuyormuşum oyunu. Tek tabi canlı ilerliyorum 2 saattir ben. Tek ölüp can zaman kaybetme uylanma moduna girecekmişim. İyi, Allah korudu resmen yani o can ne demekmiş. Yapma bunu. Girme bak aman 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 aman. Mükemmel şekilde almadık. Mükemmel şekilde almadık. B ile geçtik. Güzel hayalet. Tespit edilmedi modunda. Güzel. Çok çok güzel bir şekilde dediğim şekilde ilerledik. Dediğim şekilde ilerledik. Buna mutluyum. Buna mutluyum. Evet. Şimdi liderle konuşacağız.
Ya gene kendi mekanda oturuyordur o. Ondan önce gene bir zırhçıya uğrayacağız. Zırhçıda bir şeyler var. Hani kendi mekanında gene zırhçıyla konuşan şeyler var. Ya, buradaymış o.
だしだし。
Bana istediğini söyle, ben de onu yapayım. Artık şuriken de fırlatabileceğiz. Yani güzel bir geç. Havlu olsun benim olsun. Öz ürünlerinde ne var? Artık eşyadan, görüntüden ziyade karakter geliştirme yönelik. Mesela atıyorum zırh yenilemesi veriyormuş ya. Zırh ekstra yeniliyor. Mesela bunu alacağım. Bunu alacağım. Bu şart oldu. Şunu eklerim mesela gibi gibi. Şey yaparım. O şart oldu artık bana bunlar. Ne anlatacaksın kardeş sen burada? Kahretsin. Tutsak hücresinden kaçmış şuraya çıktı.
ガ メに。
Kafayı yemiş bu adam.
ああ。
Gece üzerimde çöker. Gölgeler içinde. Gözler bizi izler. Kat yoktur suretleri.
へへへ。
Heyecanlanmadın mı? Gümüş hüzmeler döner durur. Gecenin karanlığını aydınlatır. Kızıl bir koku arkada kalır. Biraz paslanmışım. Neyse. Sana kendimi takdim edeyim. Bir sanat ustası. Duygulara yelken açan bir seyyah. Tutkunun hizmetkarıyım.
石川炭治郎で。
Ishikawa Danjuro'nun ta kendisiyim.
へへ、しょうか。
Şaşırdın mı? Benim sahne sanatımla kimse boy ölçüşemez. Ben Büyük Danjuro. Oradan kaçmak için Akatsuki'deki o aptal lordun kılığına girdim. Sonra birden sen geldin ve tam da planladığım gibi beni adadan çıkardın. Pü yazık kafamıza. Pü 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 pü. Strateji uzmanıyım resmen. Ha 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 ha.
うん。
Bunu ayıracak vaktim yok. Yeni gelenin işi bitince
イニツオレか。
gel beni gör.
はあ。
Herkes sanattan anlayacak diye bir şey yok ya. Ama sen de benim gibisin. Bulsun. Biliyorum işte. Ölümcül savaşçı. Sessizlik düşmez yakandan. Sonbahar güneşi parıldar.
へへ、だな。
Evet, hakikaten paslanmışım.
へへ、してり。
Yine gel, sanatımı beğeneceksin.
Konuşma şeyleri gelin konuşmamızı yapalım, birlikte konuşuruz. Şimdi tarihçi konuşalım.
お
Anladığım kadarıyla son zamanlarda her şey yolunda gidiyor. Lider. Senden çok büyük işler başarmanı bekliyor.
ど
Sen görevini tamamlarsan ben de adını tarihe yazarım. Ona sırf bunu deyip diye param verdi.
う シ ェル
Hoş geldin savaşçı. Yapmanı istediğim bir görev var. Tabii başka niye çağırırsın beni yoksa? Tarihçi, yardım eder misin? Daha önce hiç karşılaşmadığımız bir talep aldık. Müşteri kimliğini bizle paylaşmak istemedi fakat Akatsuki ile ilgili bize yardımcı dokunabilecek bir bilgiye sahip olduğunu iddia ediyor.
赤ち。
Güzel hareket, güzel hareket. Bunu iletişime geçmemizi istiyor.
うん。
Bir tuzak olabilir. Son zamanlarda Akatsuki'nin başına bela olduk. Normalde böyle bir talebi ben geri çevirdim ama bu etmekten başka bir seçeneğimiz yok. Akatsuki ve bu lanetle ilgili daha fazla bilgi edinmemiz gerek.
終わり。
Lütfen muhbirle görüş. Kurotsuba savaşçısı.
Ooh.
Yeni gelen eğlenceli birine benziyor. Köyüme şeye ihtiyacı var. Gerçek bir aile olduk sanki. Param verdi lan bana sırf bunu getirdik diye. 122 param var. Eski kılıç bu değil. Bu kılıç güzel. Filan mekan gayet iyi. Tamam, onu ilerleyebiliriz. Ben rün için para bekleyeceğim artık. Ne anlatıyorsunuz?
Tasa.
Eski ustamı getiremediği için teşekkür ederim. Niye? Onu tekrar görmeye dayanamazdım. Bazen rüyalarıma giriyor ve korku içinde uyanıyorum. Fakat hemen sonra nerede olduğumu hatırlayıp kendimi iyi hissediyorum. Güzel.
Delicado ka?
Tabii koruyacağım seni. Öyle laf mı olur? Canlıyla konuşalım.
Hmm.
Yani o Danjo denen adam kızımı esir almış mı? Ah, rahatladım.
Hmm.
Onu öldürmek zorunda kalmayacağım. Normal zekası açısından konuşmak. Bence o Danjo denen adamın aklı beş karış havada. Danjo'nun dikkatini dağıtıp seni yapman gerekenlerden alıkoymasına izin verme savaşçı. Emin olur usta. Puanım sıfır da. Bu seri işime gelecek bir şey. Seri aldım bir şey. Bu iş görür bu arada. Hepinize teşekkürler arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için eğer beğendiyseniz aşağıdan beğenebilirsiniz. Kanalıma abone olabilirsiniz. Farklı çeklerde farklı videoda yine yeniden görüşmek üzere. Hoşçakalın.